Alanya Kent Konseyi El Emeği Girişimciler Çalışma Grubu üyelerinin atölyelerinde workshop çalışmaları başladı. Çalışma grubu üyelerinin atölyelerinde yapılan çalışmalar da her sanatçı mesleğinin inceliklerini meslektaşlarıyla paylaşıyor. Önümüzdeki günlerde bu çalışmalar Alanya Kent Konseyi'nin sosyal medya hesaplarından da canlı olarak yayınlanacak. El Emeği Girişimciler Çalışma Grubu üyelerini Alanya Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Deniz Özdemir'in atölyesinde ziyaret eden Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan, bu grubun çalışmalarının Türkiye'ye örnek olduğunu söyledi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Alanya Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Deniz Özdemir, el ürünlerinin satıldığı bir pazar kurmayı amaçladıklarını söyledi.
Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bir çalışma başlattık. Alanya'daki bütün hobi atölyelerini toplayarak bir bütünlük oluşturalım. Sorunlarımızı, dertlerimizi tanışalım, edelim, görüşelim diye. Sağ olsun bütün arkadaşlarımız bu duruma iştirak ettiler. Belirli aralıklarla toplantılar yapıyoruz. Asıl amacımız büyük bir pazar kurup birbirimize katkı sağlamak,
Pandemi döneminde insanların ruh sağlığını korumak için bir hobi oluşturmak istediklerini belirten Özdemir, Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bir çalışma başlattık, şeklinde konuştu.
motive etmek amacıydı ama daha sonra ortamımızı hareketlendirmek için birbirimize ışık olalım diye bir kampanya başlattık ve workshoplar düzenlemeye başladık. İlkini de bizim atölyemizde kağıt rölyefle başlayalım dedik. Daha sonra diğer arkadaşlarımız kendi atölyelerinde ya da bizim konsey binasında bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Alanya Kent Konseyi Sanat ve Tasarım Çalışma Grubu Grup Sözcüsü Nefise Develioğlu da, Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan ve Kadın Meclisi Başkanı Deniz Özdemir önderliğinde böyle bir projeye hep beraber dahil olduk, diye konuştu.
Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan önderliğinde ve Kadın Meclis Başkanı Deniz Özdemir önderliğinde böyle bir projeye hep beraber dahil olduk.
Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan da, bu çalışma grubu Alanya'da profesyonel anlamda hizmet eden, sanatla uğraşan atölyelerimizin oluşturmuş olduğu bir dayanışma göstergesi, ifadelerini kullandı.
El emeğini değerlendirme çalışma grubuyla beraberiz. Alanya'da profesyonel anlamda hizmet eden, sanatla uğraşan atölyelerimizin oluşturmuş olduğu bir dayanışma göstergesi. Türkiye'de örnek olacak bir proje bu, çalışma grubu. Kadın Meclisimize ve bu grubun sözcüsü Nefise Develioğlu ve bütün atölye sahiplerine, çalışanlarına, herkese ben çok teşekkür ediyorum. Alanya'da güzel işler yapılacak diyorum. Profesyonel ellerden çıkması çok çok önemli. Emeğin katma değer değerlendirilmesi ve Alanya'ya özgü objelerin çıkarılması, Alanya'ya has değerlerin yaşatılması çok çok önemli. Kalabalık bir grubuz, yoğun bir grubuz ve daha da çoğalacağına inanıyorum. Değerli hediyeler, objeler çıkacağına da inanıyorum. Güzel bir dayanışma örneği, hayırlı olsun diyorum Alanya.